Sordunuz da aptallığın kuralları Ali'nin fikrine göre e, herkes sevdiğiyle kardeş olacak demiş. Ben Mehmet'i sevdim, Mehmet'le kardeş olacağım. Yani benim ekmeğim var, onun yoksa paylaşacağız. Onun var, benim yoksa paylaşacağız. Yani e, bu şekilde kardeş olmak yani e, bir paylaşım oluyor. Tabii bu paylaşımda da bir kurban kesiliyor Allah rızası için. Orada e, semahlar dönülüyor. Allah Allah diyerek semahlar dönülür. Bu, bu deyişler söylenir efendim o, o mecliste. Sabaha kadar, sabaha kadar, gün ışıncaya kadar semahlar dönülür. Allah Allah'la karşılanır. Ee, kardeş olur. Herkes kardeş olmak zorundadır ama.
Eğerenler hak aşkına, eğerenler hak aşkına, kalkın samaha dönelim, kalkın samaha dönelim.
Bütün kalpler Allah'a bağlı olduğunu biliyoruz. Ee, inancımız bu yönden. Tabii türkülerimiz de var. Nerede ne arıyorsun divane gönlüm, dinle bir kendini anlamak için. Sen bir ruhsun, kalbin ruhuna bağlı, irade elinde yönlemek için. Tanıyabildin mi sendeki seni, bütün vücudunu bu nazik teni? Allah şahit etmiş ruha bedeni, kimseyi kimseden sormamak için diye de deyişlerimiz, türkülerimiz var efendim.
Gönüldeki dost aşkına, gönüldeki dost aşkına, kalkın samaha.